Sevmek ah ne güzel ne güzel.
Ödemiş Belediyesi Düğün Salonu'nda Cengiz Kurtoğlu rüzgarı esti. Nirvana Müzik Organizasyonu'nun ev sahipliği yaptığı gecede arabesk müziğin sevilen ve aranan ismi Cengiz Kurtoğlu izleyicilere muhteşem bir gece yaşattı. Türkiye'nin en sevilen ve hiçbir zaman çizgisini bozmayan ve yıllardır da zirvede kalan popüler sanatçısı Cengiz Kurtoğlu, romantik ve hareketli birçok parçasını seslendirirken Kurtoğlu'na hayranları da eşlik etti.
Mutluluk ikimizin diye beklettim. Ağlamak bir günde beni terk ettin. Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Ne güzel sana ne güzel sana çok uzaklarda soruyorum seni ben bütün kuşlara. Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Soruyorum seni ben bütün kuşlara. Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin.